Herkese merhaba. Vets Hub YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle idrar yolu problemleri hakkında konuşacağız. Merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, bugün idrar yolu problemlerinin hakkında bize ilk olarak ne söylemek istersiniz? En önemli şeyden başlayalım.
Genetik yatkınlık, özellikle ırk dostlarımızda, egzotik dostlarımızda, işte British Shorthair'ler, Scottish'ler, Persiyanlar, bunlar genetik olarak zaten idrar problemine yatkın küçük dostlarımız. Özellikle onların daha çok sık karşılaştığı problemler olduğu için mutlaka veteriner kontrollerini sık sık yaptırmaları gerekiyor. Zaten İdil Hocam, siz de biliyorsunuz ki bu konuda özellikle de erkek kedilerde bu çok sık rastlanıyor. Cerrahi uzmanı olduğunuz için en çok siz zaten karşılaşıyorsunuz bu konularda.
Yani şöyle, e, aslında en önemli şey erken yaşta erkek kedilerin kısırlaştırmasını biz önermiyoruz. Hani yaptığımız araştırmalar doğrultusunda. Daha çok en azından bir on aylık olsun, işte bu büyüme hormonu, e, testosteron aktifleşsin ve daha sonrasında bu büyüme hormonunun aktivasyonuyla kanal çapı da birazcık daha genişlemeye eğilimli oluyor. Hani en azından kristal oluşsa da erken yaşta bu problemi görülme sıklığını azaltıyoruz diyelim. Yani tabii ki tamamen önleyemeyiz. Hani ırk yatkınlığı var sonuçta.
Hı hı.
Ama en azından daha geç işlem gördüğü takdirde daha geç oluşum bekleniyor. En önemli şeylerden bir tanesi de hani genetik olarak hani bazıları yatkın bazıları değil ama genel olarak bütün kedilerde su tüketiminin arttırılması ve kaliteli bir mama kullanılması çok önemli. Yani mama seçiminiz düşük kaliteli olduğu zaman hani o idrarın pH'ını bozarak erken yaşta idrar yolu enfeksiyonları, işte kristaller, taşlar, maruziyet artıyor. Dolayısıyla biz her zaman kaliteli bir mama alınmasını öneriyoruz. Nasıl biz bir gün işte kabak yemeği, bir gün kıyma, işte bir gün farklı bir yemek yiyorsak onlara seçtiğimiz mama oldukça önemli. Çünkü onlar hayat boyu neredeyse aynı mamayı yiyor. Dolayısıyla ya hani ben işte e, şuradan şu mamayı alayım, hani daha sonra hayvan zaten yiyor gibi asla düşünmemek lazım. Kesinlikle ve kesinlikle mama seçimi hayvanınızın bütün hayatı için çok önem arz ediyor. Muhakkak bunu unutmayalım. Onun dışında Hah, evet.
Bu obezite olan küçük dostlarımızda da aynı şekilde sık yaşanan bir idrar problemi oluyor.
Onlarda da yağ artışı oluyor tabii ki.
Hı hı.
Bu olumsuz olarak bütün vücudu etkiliyor. Daha sonrasında bizim bu idrar yollarıyla alakalı bu yatkınlık olan ırklarda kesinlikle mesela atıyorum küçük yaşta düzenli kontrollerine başlanmasını öneriyoruz. İşte mesela normalde bir ameliyat olacak vesaire olduğu zaman genelde kan tahlili bakılıyor ama bu tarz ırklarınız varsa hani dört aylık, beş aylık oldu, altı aylık oldu, hemen bir check-up bence çok uygundur. Çünkü erken yaşta ne kadar erken teşhis ederseniz o kadar işte böbrek değerleri, böbrek fonksiyonlarında bir azalmaya gitmeden ya da mevcut olanı koruyarak daha iyi bir, e, yaşam ömrünü uzatacak şekilde bir tedavi alabilirsiniz. Muhakkak biz bunu öneriyoruz. Kan tahlilleri ve en önemlisi de kaliteli mama.
Özellikle de dişilerde oluşan sistitler, kum kabını takip etmek, kumu takip etmek.
Evet.
Bu yüzden daha çok böyle beyaza yakın kum kullanmak değil mi hocam?
Hı hı. Evet, evet, aynen. Yani, e, mesela idrarını kum kabına yaptı, kanını görmek açısından o renk çok önemli mesela kum kabının rengi. Ne kadar yapıyor o da çok önemli. Mesela düzenli temizlemeniz gerekiyor kum, e, kaplarını kedilerin. Çünkü atıyorum belki de bir gün boyunca hiç idrarını yapmayacak ama siz iki günde bir, üç günde bir temizliyorsunuz ve bunu hiç fark edemeyeceksiniz ya da geç fark edeceksiniz. O tarz durumlar bizim için çok tehlikeli. Yani idrar yolları tıkanıklığı acil veteriner hekimin görmesi gereken bir durum. Hiç vakit kaybetmeyin, hemen götürün çocuğunuzu. Çünkü hani bir kere tıkandığı zaman e, dışarıya çıkış olmadığı için o bütün toksinler böbreğe gidiyor ve böbrek değerleri olumsuz yönde etkilendiği zaman maalesef çok çok vahim bir durumla, vahim bir tabloyla karşılaşabiliyoruz. Tedavisi de çok uzun sürüyor bunun. Bazı durumlarda maalesef hani tedavisi bile gecikmiş çocuklar var. O yüzden, e, muhakkak kum temizliğine, işte mamanın kaliteli olup olmamasına, obezite çok yapmamaya çalışalım.
Hı hı.
Yani muhakkak kilo takibi sağlayalım ve olabildiğince de nasıl diyeyim, hani su tüketimini arttıracak, e, çeşitli mesela su çeşmeleri olabilir. Bunların su kaplarını her gün yazın yıkamalıyız. Temiz olmalı. Temiz suyu çok sever kediler. Yani baktı, kokladı, o kapta bir tuhaf bir koku var. E, bir gün bakteri üredi belki de orada su kabında ve hani, e, bu yüzden kedi su içmeyi reddedebilir. Dolayısıyla muhakkak su ve kum takibi çok önemli.
Bazen hasta sahiplerimiz şunu soruyor. Köpeklerde idrar problemi daha az görülüyormuş, kediler daha çok sık yaşıyormuş. Aslında hemen hemen kedi ve köpeklerde eşit durumda idrar problemini görebiliyoruz.
Eşit. Evet.
Bazen de şöyle bir şey oluyor İdil Hocam. Gelen bir dişi köpekte idrar problemi kızgınlık kanamasıyla karıştırılabiliyor, değil mi? Bu tarz sık sık yaşadığımız sorunlar arasında maalesef.
Evet, evet. Yani orada da mesela biz şey öneriyoruz. Mesela bir vajinal sitoloji dediğimiz hani bir örnek alımı yapıyoruz. O örnek sonucunda hani acaba bu kan, e, vajinadan mı geliyor yoksa idrar yolundan mı geliyor diye hem bir vajinal sitoloji hem de bir idrar tahliliyle hani onu kıyaslayıp hani semptomlarını bu klinik tablosuyla eşleştirip ona göre bir tedavi çıkarıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ona da dikkat etmek lazım. Yani köpeğimiz acaba kızgınlık belirtisinden dolayı mı bir kanlı idrar çıkışı var yoksa vajina duvarından kaynaklı mı bir çıkış var?
Hı hı.
Onun da ayrımını yapmak lazım.
Evet, sistit olayını ayırt etmek gerekiyor mutlaka.
Evet.
Kızgınlıkta mı yoksa sistit kaynaklı bir idrar problemi mi? Çünkü özellikle köpek dostlarımızda biz bununla çok karşılaşıyoruz.
Hı hı. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.